Merhaba arkadaşlar, bugün size iki önemli kavramdan bahsedeceğim. Sigorta ve bankacılık. Belki kulağa sıkıcı geliyor ama emin ol ikisi de hayatımızın tam merkezinde yer alıyor. Bir kaza, bir hastalık ya da iş kaybı, hayatın sürprizleri bazen hiç beklemediğimiz anda karşımıza çıkar. Ve işte tam o anda sigorta ve bankacılık sistemleri devreye girer. Sigorta nedir ve neden önemlidir? Sigorta aslında bir güvence sistemidir. Diyelim ki aracınız, her gün işe gidip geliyorsunuz. Bir sabah dikkatsiz bir sürücü gelip size çarptı. Hasar büyük ama cebinizde o parayı karşılayacak kadar nakit yok. İşte burada trafik sigortası devreye girer. Bu sistem bireyleri büyük finansal yıkımlardan korur. Yani sigorta sadece bir kağıt parçası değil, bir güven duygusudur. Sağlık sigortası, ev sigortası, iş yeri sigortası hepsi bizi beklenmedik risklere karşı koruyan kalkanlardır. Sigorta para kaybetmekten değil, hayatınızın kontrolünü kaybetmekten korur. Bankacılık neden hayatı? Gelelim bankacılığa. Bankacı deyince akla genelde borç, kredi ya da faiz gelir ama aslında bankalar ekonominin kalbidir. Bir işletme büyümek ister, krediye başvurur. Bir genç ev almak ister, konut kredisi çeker. Bir aile çocukları için birikim yapar, vadeli hesaba para koyar. Banka bu döngüyü sağlar. Yani parayı doğru yere yönlendirir, sistemin canlı kalmasını sağlar. Eğer bankalar olmasaydı insanlar paralarını yastık altında tutar, ekonomi durma noktasına gelirdi. Ayrıca dijital bankacılık sayesinde artık her şey parmaklarımızın ucunda. Eskiden saatler süren işlemler şimdi birkaç tıkla halledebiliyor. Bu da zaman ve güven açısından büyük bir kolaylık demek. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.